Babatorik.
Süper Lig'de haftanın en kritik maçında Trabzonspor kendi sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. E, Fenerbahçe açısından son deplasmanlar kötü geçti. Ve hani e, rakiplerinin bir şekilde hani kendisine puan olarak yetişme ve şampiyonluk yolunda hani istediği o arayı açma fırsatını yakalayamamasına sebep oldu. Ama tabii rakiplerin de puan kayıpları, özellikle Galatasaray'ın deplasman performansı Fenerbahçe'yi puan kayıplarına rağmen zirvede tuttu ve hatta puan farkını belli bir aşamaya getirmesini sağladı. altı ve sekiz, hani altı Galatasaray'a, sekizde Beşiktaş'a karşı e, yaptığı puan farkı Fenerbahçe'nin. Şimdi zor bir deplasman, hani Trabzon deplasmanını biliyoruz. Hani son yıllarda ekstra bir e, zorluk e, motivasyonuyla oynanıyor bu maçlar. E, biliyorsunuz bu şike sürecinden beridir ama e, Fenerbahçe hep iyi çıktı Trabzon deplasmanlarından. E, bu stresin e, olumlu yansıdığı sonuçlar gördük. Şimdi bu yine böyle bir durumda olursa, hep söylüyorum, bu maçlarda Fenerbahçe genelde bunu kendi lehine çevirmeyi beceriyor ama e, özellikle birkaç haftadır içeride oynadığı maçlardaki Fenerbahçe'deki stres hani oyunun oyun hakkını, oyun kalitesini, kadro kalitesini sahaya koyamamasına sebep oldu ve bir akıl tutulması yarattı bence. Şimdi bundan kurtulmak lazım. Ersun Yanal'ın da bununla ilgili yani bununla ilgili düşünceleri olduğunu gördük. Böyle denemeleri oldu. Ee, yani takımda bir düşüş var ama bu düşüş Trabzon karşısında, çünkü Trabzonspor'a bakacağız biraz. Yani yine çok böyle e, ne olursa olsun ben Fenerbahçe'nin burada bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Trabzon cephesiyle ilgili de hani Avrupa Ligi'nde kötü bir kura çektiler ve e, yani bu zaten hani turun kura aşamasında kaybedildiğini söyleyebiliriz. Hani ama oyun olarak özellikle ikinci maçta Juventus karşısında gösterilen oyun e, gerçekten hayal kırıklığıydı. Ben hiç yani bu kadar kötü bir Trabzonspor beklemiyordum ve üzerine Konya maçını izledim. Konya maçında da Trabzonspor hiçbir varlık gösteremedi. Şimdi e, yani evet, Trabzonspor'un önündeki takımlara göre kadro kalitesi bu kadar e, iyi değil. Bir kere geriden başlıyor ne yazık ki. Ama bu, burada aradaki o mücadeleyi de koyması ve o farkı kapatmaya çalışması lazım. Konya maçında bu yoktu. Tabii Juventus maçının yorgunluğu olabilir, maç trafiği olabilir. Trabzonspor ligin en çok maç yapan takımlarından bir tanesi. Bu da olabilir. Avrupa'da mücadele ediyor. Ama ne olursa olsun artık kendine gelmesi lazım. E, bu maç öyle bir maç. Bir kere dolu tribünler oynanacak ama ben dediğim gibi işinin zor olduğunu düşünüyorum. Taraf bahsinde Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum ve maç ne kadar strese giderse Fenerbahçe Trabzon maçlarını o kadar kolay çözüyor. E, yani erken goller buluyor. Gerilimden, hani saha içine yansıyan gerilimden hep olumlu bir e, kendisine futbol sonucu çıkarıyor. Bu maçta öyle olursa dediğim gibi Fenerbahçe yine olumlu bir sonuçla dönebilir.